Masiva kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizin konusu kontaktör mantığı ve E K T S uygulaması olacak arkadaşlar. Ve tabi bunun üzerine T I A Portal üzerinde de bu yaptığımız E K T S'deki uygulamayı T I A Portal üzerinde de göstermeye çalışacağım. Dersimize geçebiliriz. Öncelikle kontaktöre bir bakalım arkadaşlar. Kontaktör nedir? Ne işe yarar? Kontaktörler aşırı yük işletme şartları dahil normal devre şartlarında akımları kapayıp kesmeye yarayan uzaktan kumanda edilen anahtarlama düzenekleridir. Motora yer verme, kompansasyon, ısıtma cihazlarının devreye girip çıkması gibi neredeyse bütün devrelerde kullanılır arkadaşlar. Kontaktörler çalışma ve kullanma tarzı bakımından kontaktörü diğer anahtar türünden ayıran en önemli özelliği arkadaşlar devreyi sık açıp kapamaya ve aynı zamanda uzaktan kumandaya elverişli olmasıdır. Kontaktörler termik röleler ile birlikte kullanıldıklarında devreleri aşırı akımlara karşı da korurlar. Biliyorsunuz ki kontaktör ve rölenin mantığı aynı. Sadece kontaktörler daha fazla e, yük altında daha sık kullanılır arkadaşlar. Kontaktörlerin yapısı demişiz arkadaşlar. Kontaktörler genel olarak ana akımı iletecek ve anahtarlamayı tetikleyecek mekanizmalardan oluşur. Ana akımı geçiren bileşenler ana ve yardımcı kontaklar. Büyük amperajlı kontaktörlerde kullanılan separatör yani ark söndürme hücreleri ve bağlantı uçlarıdır. Tetikleme sistemi elemanları ise demir, nüve, bobin ve yaydan meydana gelir. Şimdi onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, kontaktörün yapısını görüyorsunuz. Şurada kontaktörümüzün e, bobinleri var arkadaşlar. Bunlar farkındaysanız normalde açık arkadaşlar. Şu an herhangi bir temas yok. Bunlar güç devrelerinde kullanılır arkadaşlar. Üstte yardımcı kontaklarımız var. Bunlar kumanda e, için görevli arkadaşlar. Ve şurada paletimiz var. Şu şekilde bu e, aslında A bir ve A iki olarak yani artı ve eksi olarak nitelendiriliyor. O da kumanda devremizde şurada A bir ve A iki olarak de değerlendiriliyor. Bu arada sol taraftaki bizim kumanda devremiz, sağ taraf ise bizim güç devremiz. iki yüz yirmi volt elli hertzlik bir e, kontaktör arkadaşlar bu. yirmi dört volt D C de olabilirdi. Bu enerjilendiğinde şuradaki kontaklar bu palet aracısına ya palete bağlı olduğu için e, palet çektiğinde bu bobinlerle e, bu palet yukarı çıkacak ve açık olan kontaklar üste temas edip şu üstlerine temas edip kapalı hale gelecek arkadaşlar. Şuradan da gördüğünüz gibi aslında bu kontaktörün yapısı şurada arkadaşlar, güç devresinde. L bir, L iki, L üç, üç fazdan e, otomatik üçlü sigortaya bağlanmış ve daha sonra kontaktörler üzerinden gidip üç fazlı bir motoru çalıştırıyor ve biz o arada bunu kumanda etmek istiyorsak gelip kontaktörümüzü buraya bağlamışız. Burada bir, iki, üç, dört ve beş, altı e, kontaklarımız var. Tıpkı burada olduğu gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Ve bunlara paralel olan, onu da güç devresinde görüyoruz. on üç, on dört burada on bir, on iki olarak verilmiş arkadaşlar. Kontak e, isimleri ve adlandırmaları değişik olabilir. Gördüğünüz gibi start butonuna paralel bir şekilde bağlanmış arkadaşlar. Kontaktörlerin yapısı demiştik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kontaktördeki normalde açık veya normalde kapalı kontak numaralarının bir anlamı vardır. Mesela bir iki numaraları kontak, güç kontağı ve normalde açık kontak. iki üç, iki dört nolu kontak normalde kapalı, ikinci yardımcı kontağımızdır. Şurada arkadaşlar üç faz için ana kontak, üç ana kontak bulunuyor. Şurası mesela arkadaşlar normalde kapalı birinci yardımcı e, kontak, normalde açık birinci yardımcı, e, bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. E, normalde açık ve kapalı e, kontaklarımız mevcut. Şimdi e, devam edelim. Kontaktörün çalışması arkadaşlar. Az önce değinmeye çalıştım. Tabi burada görsel olması biraz daha iyi. Şurası A bir ve A iki uçları bobinimizin. Biz bu bobinimizi enerjilendirdiğimizde farkındaysanız ki burada herhangi bir fiziksel bağlantımız yok. Biz elektromekanik olarak bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Eğer bir elektrik alanı oluştuğunda bobin bu paleti kendisine doğru çekecek ve şu hale gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bobin sıkışmış. Şurada yayımız diyelim ve paletler yukarı doğru çekilmiş. Bu anahtar şu an kapalı olduğunu gösteriyor. Bu iki yüz yirmi voltla çalışan bir kontaktör. Bu tabii ki yirmi dört voltla çalışan bir kontaktör olabilir arkadaşlar. Şimdi e, bu devremize bakalım arkadaşlar. üç fazdan gelen L bir, L iki, şu arada L iki görmüyoruz arkadaşlar, yazılmamış. E, şuradaki gibi arkadaşlar L bir, L iki, L üç. E, bir üç fazla ana sigortadan e, gelmiş arkadaşlar. Şurada üç tane sigorta var. Ve şuradan bir tane sigorta daha var. Bu da kumanda devresi. Yani şu üç kısım, şu üç kısım bize güç devresini, sol tarafa giden bir hat ise bize şu, yani kumanda devresini gösteriyor. Şimdi biraz bunu açıklayalım arkadaşlar. A bir ve A iki uçları var. Bu A bir ve A iki uçlarımız ne yapıyordu arkadaşlar? Bizim kontaktörümüzü enerjilendiriyordu. Yani paletleri çekip bırakmaya yarıyordu. Bu da farkındaysanız ki iki ucu A ikisi startın önüne, A bir de startın öncesine eklenmiş durumda. Yani şurada arkadaşlar A bir ve A iki bobini start butonuna on üç on dört uçları, yani yardımcı kontakları bağlı. Evet, mesela ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Burada mühürleme yapabiliyoruz bu on üç on dörtte. Tabii bunu e, biz kumanda devrelerinde gösteriyoruz. T I A portalda arkadaşlar bunu biz e, yazılımsal olarak gösteriyorduk. Yani biz e, P L C ile çalışınca on üç on dörtü pek kullanmamıza gerek kalmayacak açıkçası. Evet, bu devre bu şekilde arkadaşlar. üç fazlı, gördüğünüz gibi üç fazlı L bir, L iki, L üç e, otomatik sigortalardan geçip bizim kontaktörümüz üzerinden, bizim enerjilendirmemiz dahilinde üç fazlı bir asenkron motoru U ve W üzerine gelip enerjilendirip çalıştırıyor arkadaşlar. Tabi burada buna değinmek istiyorum arkadaşlar. A bir start ucuna bağlı, A iki ise arkadaşlar buradan bizim Şuradan gördüğünüz gibi nötre bağlı. Buradaki iki uç aslında buradan gelen on üç ve buradan gelen on dört. Yani kumanda devresinde on üç on dörtü kullanmıştık. Şurada ise arkadaşlar ben gelip A iki ucum nötre bağlı, yani şuradan nötre bağlı. A bir ise bizim devremize start, yani şu kısma bağlı. Şimdi burayı daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar E K T S diye bir e, kumanda e, uygulaması var. Bunu açıp üzerinde görmeye çalışalım. Bu da elektrik kumanda teknikleri dersi simülatörü olarak geçiyor Marmara Üniversitesi'nin arkadaşlar. Öncelikle çok basit bir arayüze sahip arkadaşlar. Buradan hemen mesela e, dil seçenekleri de var. İngilizce, Türkçe ve yabancı bir dil daha. Kütüphane, e, mesela kullanılan elemanları listeleme diye bir e, butonumuz var. Bu çok güzel bir uygulama. Şuradan kullandığımız elemanların kaç tane uyguladığımızı görebiliyoruz. Şimdi ben gelip bir e, devre oluşturuyorum arkadaşlar. Mesela asenkron motoru e, çağırıyorum. üç fazla asenkron motor dedim arkadaşlar. Buraya geldi. Şimdi ben şunu şuraya çekmek istiyorum. Şu şekilde görebiliriz kullandığımız elemanları. üç fazla asenkron motor. Gelip ben buraya da bir üç faz güç vermem lazım. Güç kaynakları dedim. üç fazla güç kaynağı dedim. Üste eklendi. Buraya geldim arkadaşlar. Şimdi ben burada e, bunları kumanda edeceğim için tabi burada arkadaşlar e, E K T S'de e, sigorta kullanmıyoruz. E, çünkü sadece bir simülatör olduğu için e, küçük basit bir simülatör olduğu için burada sadece deneme amaçlı kullanıyoruz bunları. Burada dediğim gibi sigorta kullanmıyoruz. Şimdi ben normalde açık e, üçlü kontak çağırıyorum. Gelip üzerine dönüp basıp doksan derece döndürüyorum arkadaşlar. Ve şu şekilde hemen ekliyorum. Birazdan ne demek istediğimi göreceksiniz. R'yi birinci kontağa, S'yi birinci kontağa. Tabi biraz e, kontrol etmesi zor bir uygulama. Şu şekilde. Sonra bu kontaktör üzerinden geçirdiğimiz e, hatları motorumuza e, üç faz üzerine veriyoruz arkadaşlar. Evet, şu an verdik arkadaşlar. Şimdi bu bizim güç devremizde. Biz burada şimdi de bir şey oluşturalım arkadaşlar. E, bir kumanda devresi oluşturalım. Bir nötr ekliyorum arkadaşlar. Nötrü neden ekledim şimdi anlatacağım. Gelip bir start ve bir stop butonu ekliyorum. Stop ve start butonu. Gördüğünüz gibi start butonumuz arkadaşlar normalde açık. Stop butonumuz ise normalde kapalı geldi. Şimdi ben bu devremizin güç yani enerjisini herhangi R S T fazından alabilirim. Mesela T fazından en yakın olarak aldım. Sonra stop butonumu gelip ben start butonuna ekledim. Bundan sonra arkadaşlar bir kontaktör ekliyorum. Evet, bizim asıl işimiz burası. Kontaktör bu şekilde gösteriliyor kumanda devresinde. Tabi bu devreyi tamamlayabilmesi için bir e, toprak, bir e, N alıyorum arkadaşlar ve bunu start üzerine bağlıyorum. Tabi bunu mühürleyeceğimiz için arkadaşlar e, ben gelip normalde açık tek kontak alıyorum ve bunu neye? Start'a paralel olarak bağlamıştık. Gelip buraya isimlerini yazalım arkadaşlar. Daha anlaşılır olabilmesi için. Stop, start, Dedim. Buraya da kontaktör e, tanımlaması için arkadaşlar K demem yeterli. Bu kontaktörümüzün bobini bu arkadaşlar. Yani bu bizim on üç on dört bobinimiz. Bu zaten biz e, herhangi bir kontaktör oluşturduğunda e, burada gelip e, e, ilgili kontaktörün adı çıkıyor arkadaşlar. Ve ben bunu çalıştırdığımda tabii ki e, bu kontaktör de çalışacak. Bu da bizim güç devremizin kontaktörü. Bunu neden koyduk e, diye soracak olursanız bu da arkadaşlar bizim mühürlememiz için gerekli. Şimdi bu uygulamamızı bir çalıştıralım. Tabi buradan elemanlarımızı kaç adet kullandığımızı falan gö- görüntüleyebiliyoruz. Gelip start dedim arkadaşlar. Şu an şu çubuğu, bu aslında bir nokta görüyorsunuz. Bu çalıştığı anda arkadaşlar e, görüntüleyebileceğiz. Şimdi bunu çalıştırabilmem için tek şart gelip start butonuna basmam ki K bobine e, enerjilensin. Normalde açık olan şu bobinler kapansın ve e, R S T fazı geçip üç fazlı asenkron motorumuz çalışsın. Basıyorum arkadaşlar. Evet, şu an normalde açık olan bobinlerimiz, e, kontak, e, kontaklarımız kapandı ve motorumuz çalışıyor. Ben gelip bakın start deyip bırakmıştım. Hemen kapatıp tekrar çalıştırayım. Şu an mühürleme yapıldığını görüyoruz arkadaşlar. Diğer derslerimizde bahsetmeye çalışmıştık. Ben bastım arkadaşlar. Şu an basılı tutuyorum. Eğer bırakırsam bile K e, kontağı üzerinde kendini zaten e, kapatmıştı arkadaşlar. Bu devreyi durdurmamızın tek e, durdurabilmek için sadece stop butonunu e, çekebiliriz arkadaşlar. Kumanda devresinden stop'u çektiğimizde K e, normalde açık olan butonunu, e, kapalı olan butonunu e, açık hale getirdi ve R S T üzerinden herhangi bir faz geçmediği için motorumuz çalışmadı. Ben bunu gelip arkadaşlar kesikli de çalıştırabilirim. Şurayı kapatıyorum. Şurayı sildiğimde arkadaşlar şu an çalışıyorum. Sadece start'a basma durumunda. Şu an basılı tutuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elimi çektiğimde duracaktır. Yani basıp e, çekmemde gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada e, kapalı hale geliyor ve devrem çalışıyor. Şimdi bunu e, biz T I A Portal'da görmeye çalışalım arkadaşlar. T I A Portal'da da arkadaşlar ben yine bu e, klasik kumanda devresi üzerinden göstermeye çalışacağım. Aksi takdirde arkadaşlar bunu çok basit şekilde set ve reset e, bobinleri üzerinden yapabiliyoruz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ben yine tabii burada e, C P U on iki on dört C D C D C e, C P U'sunu kullanıyorum. Program block dedim, main dedim. Şimdi bu C P U'nun bağlantısını bir görelim arkadaşlar. Daha sonra e, biz burada yazılımımızı yazmaya çalışalım. Hemen geçip bakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi AutoCAD üzerinden bir görelim arkadaşlar. Ben şunu yapmışım. Gelip burada arkadaşlar I sıfır sıfıra farkındaysanız ki ben bir açık buton, yani bu aslında start butonu temsil edecek. I sıfır nokta bire ise gelip kapalı bir kontak, bu da bizim stop butonumuzu oluşturacak arkadaşlar. Bu ne işimize yarayacak? Ben gelip bu tabi çıkışımızı da enerjilendirmek için arkadaşlar yukarıdan girişe uyguladığımız bir D C gerilim, gerilimden, çünkü o da yirmi dört volttu. Oradan bir yirmi dört volt alıp çıkışımı enerjilendirdim. Buradan M üzerinden eksisini aldım ve bu e, enerjiyi I sıfırını Q sıfır nokta sıfıra verdim. Şimdi bu ne işimize yarayacak? Ben yukarıdan eğer start'a bastığım anda Q sıfır sıfırımız arkadaşlar enerjilenecek. Bunun enerjilenmesi ne demek? A bir ve A iki e, kontaklarımızın çalışması demek. A bir ve A iki kontaklarımız, yani bu aslında Bizim kontaktörümüzün enerjilenmesini sağlıyor A bir, A iki e, uçları. Eğer bu şu an açık, normalde açık. Ben bunu bastığımda arkadaşlar burası kapanacak. Ve on üç on dörtte kapanacak. Ama ben bunu dediğim gibi şu an program üzerinde e, göstermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, P L C'de biz bunu e, ne üzerine yapıyoruz? Biz bunu yazılımla yapıyoruz arkadaşlar. E, ama bu şurası neyi temsil ediyor? Hemen göstereyim. Burayı temsil ediyor arkadaşlar. Bu K'yı yani on üç on dört ucu burayı temsil ediyor. Şurasını ise arkadaşlar e, üç tane bizim kontağımız var. Bu da buraya arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altıyı temsil ediyor. Tabi buradan L bir, L iki, L üç fazımızı verdik. Eğer biz A bir, A iki enerjilendirdiğimizde kontaklarımız kapanacak ve üç fazla asenkron motorumuz çalışacak. Hemen T I A Portal'a geçelim. Evet, T I A Portal'a geldim arkadaşlar. Ben gelip hemen buradan taglerimi atamak istiyorum. Ne yazıyorduk? Ee, start butonunu I sıfır, e, I sıfır nokta sıfıra atamıştım. Enter dedim. Hemen alt satıra geçti. Stop dedim. I sıfır nokta bire atadı. Ve gelip e, motor diyorum arkadaşlar. Bunu da Q sıfır nokta sıfıra atamıştık. Q sıfır nokta sıfır yazdım arkadaşlar. Şimdi gelip ben çalıştırabilirim main bloğunda. Geldim. İlk önce e, bir şey alalım arkadaşlar. Kapalı alalım. Ve bunda da bir, tabii ben şu an üst taraftan siliyorum. Evet. Buradan gelip bir de açık ekliyorum. Ve en sonda tabii oradan sildim arkadaşlar. Şimdi buradan bir gelip bir BitLogic'ten almak istiyorum. Evet, şuradan bir e, rölemi aldım. Kontaktörümün e, A bir, A iki ucunu enerjilendirecek simgeyi aldım. Şimdi gelip şurayı kapatalım. Burası neydi arkadaşlar? Bizim stop'tu. Burası bizim startımız. Gelip startımızı ekledik. Stop, şurası stop arkadaşlar. Stop. Burası start. Burası bizim motorumuz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ben gelip buradan e, yine de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine de gösterelim. Şöyle e, yine de bir mühürleme yapmış olalım. Bu da Q sıfır nokta sıfıra bağlı arkadaşlar. Q sıfır nokta sıfıra bağlı dedim arkadaşlar. Evet, şu an bu devremiz tamam. Hemen bunu simüle edelim arkadaşlar. Evet, şu an e, bir check etti arkadaşlar. Sonra bir load dedik ve yükledik. En son bir start modül deyip Finish diyorum arkadaşlar. Evet, hemen run konumuna geçti. Gelip buradan çalıştırıyorum P L C Sim'imi. P L C Sim'im açıldı. Yeni bir proje açıyorum. Oluştur dedim. Tabi bu arada arkadaşlar E K T S'i ben çok basit olarak gösterdim. Ee, birçok e, basit projeler yapabilirsiniz tekrardan E K T S üzerinden. E, dilerseniz eğer öyle bir isteğiniz olursa ben bundan sonra yapacağım bazı uygulamalar var. E, kumanda devrelerine ait. Bunları E K T S üzerinden de gerçekleştirebilirim sizin için. Böyle bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an tamamladı arkadaşlar. Gelip buradan SimTable birimi açıyorum. Tabi buradan öncelikle bir e, bizim burayı online hale getirmemiz lazım. Online hale getirdim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi stop butonu normalde kapalı olduğu için P L C üzerinden gelen enerjiyi direkt aktardı. Hemen gelip çalıştırmaya başlayalım. Bütün e, taglerimi atladım. Ben şu an start butonuna tek sefer bastığımda arkadaşlar şu an basılı tutuyorum e, gibi görünüyor. Çünkü ben bir defa basmamda onu algılıyor. Ve motor çalıştı. Bu e, açık olan e, kontağını aslında kapattı. Bunu E K T S üzerinden daha iyi görmüştük. Şimdi e, bunu bıraktırdığımızda arkadaşlar tekrar e, mühürlemesini yaptığı için çalışmasına devam ediyor. Yani bu şekilde de basit düzeyde yapabiliyoruz arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu sistemi durdurabilmemizin tek şartı stop butonundan, e, yani stop butonundan enerji verip e, kapalı olduğu için bastığımızda şu an kendisini açtı ve enerjiyi kesti. Ben tekrar bunu çekersem bile enerji gelmeyecek. Çünkü bunlar e, açık haline dönmüş oldu. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere.